Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün normal Brawl Stars'tan devam ediyoruz.
This is so lame.
Size söylememiştim, ben Brawl Pass aldım. Evimde Brawl Pass aldığım yeni Shine Edgar'la maçlar atacağız. Ve burada şey olan arkadaşlarımızla, online olan arkadaşlarımızla, yani çevrim içi olan arkadaşlarımızla dostluk savaşı atabiliriz, bilmiyoruz. Ama dostluk savaşını atabiliriz, atmayabiliriz. Neyse, bu tarz videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ne dostluk savaşlarında istediğin etkinliği veya haritayı seçebilirsin savaşçılar da. Of, okuyamadık. Ama şey diyordu herhalde, savaşçılar da maksimumda falan diyordu. İyi düşmanlar geldi ama alırız yine. Edgar main olduğumu bilen var mıdır bilmem. Daryl var bir yerde. Şurada bir yerde Daryl var. Aha, Daryl. Gel buraya Daryl, Daryl, Daryl. Derin Daryl lan. Daryl. Of, Daryl ölmeyen bakın. Daryl'dan kaç. Of, Daryl'a öldük arkadaşlar. Çok kötü. Neyse. -1 kupaydık en azından. Şöyle devam edelim mi?
I could do this if I wanted to.
Çok uzun video atmamışken de ben 4000 kupa aldım. Hatta 4300 oldum. Şu an burada 4339 gözüküyor. Burada 4340 gözüküyor. Herhalde kupa yolu da Türk hemen yuvarlayıveriyor. Şu an Crow açılıyor. 1665 1900'e. 300 kredi daha alınca şey oluyor. Crow'u alıyoruz. Bu maç iyi oynarım. Herhalde yani. Biz şu an İzmir'deyiz. Hava çok esiyor, o yüzden seste sıkıntı olursa bana kızmayın. Şöyle aksesuarımızı kullandık. Yük kasalım, yük. Ha, Amber var orada. Amber uzun şeyle menzilli olduğu için ona çok yaklaşamıyoruz. Şu taraftan gidelim.
Yani yük kasalım. O 8 bit. 8 bit alırım. Lan bak. 8 bit seni yerim. Ha, yedim bile. 8 bit daha aldım. Aksesuarımızı kullandık ve gaz. Ha, şöyle yüke atlayalım. Edgar'ın süperi hemen dolduğu için ben yükleri veya boş yere falan da atıyorum canım sıkılınca süperimi. Yani linçlemeyin. Hemen şöyle koştur koştur. Gaz benim peşime takıldı. Ben şimdi yiyeceğim o gazı da neyse. Allah kit gelme, kit gelme, kit sen gelme, kit sen gelme. Kit, kit git buradan. Kit seni sevmiyorum. Şöyle gel lan buraya gaz. Lan gelme gelme. Oğlum gaz bu kadar güçlü müydü? Neyse 5 savaşçı kalmış zaten. Kit bizi görmediği için sıkıntı yok. Tamam. O kitin bir de süperi var. O yüzden kite çok yaklaşmıyoruz. Şimdi buralarda bir yerlerde pusmuş biri varsa altıma yaparım da. Burada hiperli süperli Daryl var. Bu Daryl da peşime takıldı bugün. Ha, orada Eve var. Eve sataşmayalım. Eve korkuyor şu an benden. Ha, kit gelme. Kit bırak peşime. Oh, kaç kaç kaç. Kaçtık. Evet. Çok iyi kaçtık. Hayır kit. Hayır kit. Oh, son anda, son anda, son anda. Kaçtım kaçtım kaçamadım kaçtım. Aa. 5. olduk arkadaşlar. Orada kit gelmesek çok iyi olacaktı. Neyse. Artı 3 kupa aldık. Artı 3 çok iyidir. Artı 3 severiz.
This is so lame.
Şöyle bakalım. Oo! Nasıl? Seviyeden he. Şey. En çok kupa yapalım. 348 kupa kitim benim. Kiti geçmeye çalışıyorum bu aralar. Yani Edgar'la kiti geçmeye çalışıyorum. Demek ki matematiğim kötüdür. 9, 19, 19, 27, 27 kupa daha kazanmam lazım. Bu arada arkadaşlar size dediğim İzmir'de Gaziemir yandı, yangın çıktı. Ama biz Menderes'te olduğumuz için çok bir şey olmadı. Gaziemir'de arabalar, evler falan yandı. Ben burada video çekiyorum yani rahatlığı, coolluğu görün.
This is so lame.
Neyse çok konuşmayalım. Birazdan bizim eve de sıçrarsa görürüm ben coolluğu. Neyse. Oyuna devam edelim. Şöyle yük kasalım hemen.
Oo baba, Kaze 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 yaklaşma bana. Kaze yürü git. Kaze bize yaklaşmadı. Kaze ya linçlemeyin de Kaze bana göre çok güçlü bir karakter değil arkadaşlar. Yani ben şu ana kadar Kaze açan kişilerden ve her maçta Kaze'yi alıyorum yani. Her maç Kaze'yi ben öldürüyorum. Çıkan Kaze'leri. Yani linçlemeyin. Oo, Kenji. Aslında Kenji ultra efsanevi olmalı. Kaze şey olmalı. Efsanevi olmalı. Hatta Kaze destansı olmalı. Kaze destansılık bir şey. Ama oyun pahalıdan satmak için ultra efsanevi yapıyor. Yani aslında oyun da biliyor Kaze'nin çok iyi olmadığını. Allah Allah Allah, Frank varmış. Allah, şurada da Doktor Edgar var. Doktor Edgar alır mıyız? Alamayız, alamayız. Doktor Edgar yaklaşma. Yerim seni Doktor Edgar. O Kaze. Kaze gel buraya. Kaze. Oh oh oh. Grif Grif Grif. Grif'ten kaçtım. Oh arkadaşlar, ne oldu az önce? Ne oldu az önce? Oh, Grif'ten kaçtık. Çok iyi. Kaze ben seni birazdan yiyeceğim, sen bekle. Doktor Edgar sen yürü git. Kaze'yi öldürmek istiyorum. Kaze. Gel buraya Kaze. Oğlum ya bu Grif'e ölüyorum hep ya. Öf. Korktum. Neyse. Hayır olsun arkadaşlar. Artı 2 aldık ama çok iyi. Artı 2. Hemen 323 kupayız.
I could do this if I wanted to.
Yani 348'i geçmemiz lazım. Yani 349 kupa olmamız lazım. Şöyle. Bugün 349 kupa olmaya çalışacağım.
This is so lame.
Çok güçlü düşmanlar çıktı ama bize çekmez. Surge. Surge gelme. Surge yiyeceğim seni, gel. Surge sana gıcık oldum. Ha, Surge fazla vuruyor muydu ya? Tamam Surge seni yemeyeceğim, <laughs> sen bana sataşma. Orada Mandy var. Mandy'nin menzili çok uzun olduğu için şöyle hafiften kaçalım. Menzili çok uzun olanlar böyle hesaplaşma modunda iyidir. Çünkü hesaplaşma modunda harita büyük oldu. Oo, büyük olduğu için uzun menzilde uzaktan vurabiliyorlar. Ama haritası küçük olan, yani knockout gibi yerlerde menzili kısa olan, yani Buzz gibi, ondan sonra Ash gibi karakterler iyidir. Ve yük kasamadık bugün. Yük kasamadık ama ilk üçe girdik. Yani Buzz sen bir git ya. Oy, bakkala gönderdim Buzz'ı arkadaşlar.
Baza gıcık oldum. Gel buraya Baz. Şimdi Baz'a da ölmeyeyim ama. Lan. Şu Mandy'yi alır mıyız? Alamadık. Of, Mandy'den üçlü yedik. Neyse. Aa, Baz birinci oldu. Baz birinci oldu. Neyse iyi. Şu an 18 kupa daha alırsak Kit'i geçiyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında da Frank'i geçmeye çalışacağım. Ama Frank'i geçmek biraz zor olacak. Çünkü benim Frank'im 413 kupa. Frank'i geçmek için çok uğraşacağız. Yani bugün Frank'i geçemeyiz. Ama bugün Kit'i geçeriz. Bir sonraki videoda da Frank'i geçemeyiz. Ondan sonraki videoda geçeriz herhalde. Neyse çok konuşmayalım. Devam edelim. Şöyle girelim. Yeni karakter 50 gelmiş. Ali. Birazdan ona da bakacağız. Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım, bakalım.
I could do this if I wanted to.
Hemen şöyle. Aa, Pearl AFK. Pearl'e yardım edelim. Pearl iyi misin? Aha, Pearl yanıyor. Hemen şöyle botu gelmeden Pearl'ü yiyelim. Botlar biraz iyi oynuyordu çünkü botlar benden iyi oynuyor. Şöyle yük kasıyoruz. Ya Dynamike sen git, sen gelme, seni yerim. Şurada Dynamike var herhalde. Yok mu? Az önce çimenlerden bir tane Dynamike bize sal. Oo, buradayım. Kenji gelme. Paşam gelme bak sen severim. Severdim ama almak zorundayım. Ah! Ya Kenji alıp da Gene ölmek nasıl bir şeydir ya? Öf! En azından artı 3 aldık. 333 kupa. 333 kupa. Şimdi 50'ye bakalım. 50'ye. 50, 50 de 50, 50, 50, 50. Bakalım Ali daha gelmemiş. 3 gün var daha. Ali aşk bataklığının utangaç tamircisidir. İster bozuk makineleri onarmak olsun, ister diğer savaşçıları sinsi sinsi takip etmek. Pis işlerden asla çekinmez. Gece geç saatte eve yürürken tuhaf bir ses duyarsan muhtemelen Ali sana selam vermeye çalışıyordur. Oo iyi. Hem şey var. Ali'ye de şimdiden sahip olabilirsiniz. Şöyle dükkanda Ali var. 380 liraya Ali alıyorsunuz. Sonra arda arda buradan ücretsiz şeyler alıyorsunuz. 500 altın mı dersin, 80 elmas mı dersin, Ali rozetleri mi dersin, Ali spreyi mi dersin. Sonra da ücretsiz olarak avcı toplayıcı Ali alıyorsun. Öyle. Şimdi biz Edgar'ımızla devam edelim. Edgar'ı bugün 349 kupa yapıyoruz. 349 kupa isteriz. Neyse. Yine Kaze var. Ben yine Kaze'yi yerim. Neyse.
I could do this if I wanted to.
Kaze benim peşimi bırakmayacak. Ay Juju'yu sevmem. Juju beni yer. Juju'yu sevmiyorum. Ha, arkadaş mı olmak istiyorsun? İyi hadi arkadaş olalım. Da bu ihanet eder şimdi. Aa, sen ihanet edersin. Aha bak ihanet ediyor. Ben seni yemedim mi şimdi? Sen yerim oğlum bak. Gel buraya. Ay yemem yemem. Oo yedim. Oo çok iyi. Bol koydum, bol koydum, doyamadım. Her gece doldurdum, doldurdum. Doyamadım, ateşi harladım, seni de koşturdum. Ha, ha, Colt'a öldüm ya. Colt'a öldüm ya. Arkadaşlar Colt'a öldüm. Yemin ediyorum Colt'a öldüm. Edgar'la Colt'a ölmek nedir arkadaşlar ya. Zaten çıkış butonunu da bir tutturamadım. Neyse. Artı 2 aldık mı aldık arkadaşlar. En azından kupa kaybetmemişim. Ben sevinirim yani buna.
I could do this if I wanted to.
Neyse. Şuradan gidelim. Arkadaşlar sabah yine oynarken sinir krizi geçirdim. Acayip bir şey. Bak altın 2 oluyorum. Sonra hemen bir maç kaybedince altın 1 oluyorum. Sonra bir maç kazanıyorum, altın 2 oluyorum. Sonra bir maç kaybediyorum, altın 1 oluyorum. Delirdim, bıraktım oyunu artık. Aa bir tane daha Edgar. Edgar saldın bana onu. Teşekkürler. Seninle arkadaş olmaya çalışacağım. Şu bul gıcığıma gitti. Bulu yiyeceğim. Bulu yiyelim. Bul gel buraya, kaçma oğlum. Lan gel buraya oğlum. Kaçma. De sporcu bul. Aa Baz kaç. Bazdan kaçalım, bulu yiyelim. Ha bunu sen ye. Tamam teşekkürler. Arkadaş aa bunda süper var. Bu ihanet eder. Ay. Bu ihanet eder. Harbi ihanet eder. İhanetçi. Bir de uzaylı kakası koyuyor.
İhanet çocuk. Neyse biz şurada pusalım. Biri gelince gıcık olalım ona. <laughs> Şurada pusalım. Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Ama Edgar'a sataşmayacağım. Edgar arkadaşım. Edgar arkadaşım. Ya gidelim Edgar. Japonismiş ismi. Şöyle. Onda da süper var. Bende de süper var. Şimdi biz takım olduk ama finale kalırsak ben bunu öldürürüm. Aa, süperini boşa kullan, şimdi ölecek. Öldü öldü. Arkadaşına kim öldürdü? Lo öldürmüş. Lo gel buraya. Aa. Lo beni öldürür mü? Öldürür mü bilmiyorum. Dislike atıyor. Aa, vay. Lo. Göreceğim ben o Lo'yu. Gel lan buraya. Ay. Arkadaşımı öldüreni öldürmedim mi az önce ben? Uf, çok iyi. Siz gelmeyin, siz ben yerim zaten. Oy. Ay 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 ay. Aldım mı? Uy. Uy. Birinci olduk. Uf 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 uf. Yağlı yağlı. Bol koydum, bol koydum, doyamadım. Her gece doldurdum, doldurdum, doyamadım. Ateşi harladım, köründe koşturdum. Ne de istedi canıma, doyamadım. Eskiden 5'ti, şimdi ise 15 Louis. Neyse. Şimdi 145 kupayız. Ay 345 kupayız. Şu an sadece 4 kupa kaldı. 4 kupa sonra kiti geçiyoruz. Hadi girelim bakalım. <coughs> O ortada başladık olsun. Bak bak oyun ben bilmiyorum sanki. Allah benim çok kupa olacağım öğrendi tabi. Bana zor düşmanlar veriyor. Bana işlemez koçum. Karla mı öleyim yani? Derken ölürüm. Neyse şimdi yük kasalım. O kim? Olli. Burada da Bull var. O arkadaş ol diyor. Aa, pilimiz az mı kalmış? Neyse o. Oo, Dynamike. Dynamike sevmiyorum. Aa, ihanet etti. Biliyordum ya. Neyse. Çıkış. -1 yesek de artı 4 alırız biz yine. Ay artı 5 alırız yine. Sıkıntı yok. <sighs> İhanet edilmek çok kötü bir şey. Devam edelim.
Devam devam devam. Hiç kimseyle arkadaş olmayacağım. Yani sadece Edgar'larla arkadaş olacağım. Sadece Edgar'larla arkadaş olacağım ve burada da Edgar olmadığına göre hiçbir şey.
I could do this if I wanted to.
Oo, burada bir tane Jüpiter şeyi var.
Leave me alone.
Hem bir yürü git. Allah Allah. Başlayacağım adamın orada. Bak Satürn şöhreti 3. Burada savaş pilotu Crow var. Burada yük kasalım. Yük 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 yük. Kas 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 kas. Siz şey şarkısını biliyor musunuz? Brawl Stars zor değil. Kolay oyun be bro. Kupa kasabilirsin. Tek olsun bro. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir Crow. Kas baba kas kas kupa kas kupa show. Aa, burada bir yerde şey, ooo, Shade. Shade gel buraya. Aa! Shade aldık. Lan gel buraya. Şerefsiz Shade. Lan. Shade Allah bela. Neyse. Bakalım artı 2. Son 2. Son 3 kupa. Son 3 kupa arkadaşlar. Yani 5. olursak kiti geçiyoruz. Neyse biz yine birinci olmaya çalışalım da 5'i bir geçelim. Of arkadaşlar. Son maç. Ve yine tabii ki de gıcık olduğum Shade var karşımda.
This is so lame.
Başlayacağım. Shade'ine de şuna. Burada Spike var. Spike severim. Spike ayağım aram ya. Yani Colt'u severim ben. Kendim için yani. Başka Colt'ları sevmem. Birazdan size video çekmediğim zamanlar aldığım Colt kostümünü göstereceğim. Tahmin etmeye çalışın. Ben bu maçı bitirene kadar. Şu boğayı öldürelim. After party. Nazik, nazik. Davranmam sana nazik, nazik. Evet, kupa kasmaya devam. Oo!
Leave me alone.
Leon Reis gelmiş. Reis bu görünmez olur şimdi. Bizi bir troller muroller, ben gidiyorum buradan. 6 yüküz şu an ve şurada 3 yük <laughs> Shelly var. 3 yük Shelly var. Harbiden 3 yük Shelly'ye de ölmeyiz yani.
Get away from me.
Ölür müyüz lan?
Gelme oğlum. Yerim seni. Wow! Ölüyordum. Spike gelme. Spike git. Spike git. Spike git. Leon git. Leon git. Spike git. Öldük. Neyse. En azından 5'i geçtik. 6 kupa aldık yani. Kitten kat kat çıktık. Kat kat demeyeyim de yine 4 kupa. Çok fazla da bir şey değil. Neyse şöyle girelim. Allah, niye buraya girdik? Savaşçılar ve ikinciyim. Evet arkadaşlar, kiti geçtiğimize göre dostluk savaşı atamayız büyük ihtimal. O yüzden bu videomuz buraya kadar olsun. Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Ve aşağıdan o bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz, seviliyorsunuz.